MasterChef Allstar'ın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. All Star'ın ne kadar çetin ceviz geçeceği daha ilk günlerinden belli oldu. Ortalık karışacak. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen All Star'dan yarışmacıyı destekliyorsun. Sence kim kupa almalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'in ne kadar çetin ceviz ve bol kavgalı geçeceği ilk günlerinden belli oldu. Çünkü Çağatay'ın dokunulmazlığı, daha doğrusu mavi takımı almasıyla birlikte karşısına Sergen'i seçti. Sergen aslında güçlü bir rakip. Diğer isimlerin hepsi ben alırsam en güçsüzü seçerim ki hemen elensin gibi şeyler söylerken Çağatay direkt karşısına resleşme anlamında, düello anlamında gitti ve Sergen'i seçti. Aslında Sergen de net bir şekilde Çağatay'a laf atıp duruyordu. Onu göndermeden bana rahat yok, onu eleyeceğim, sonra eğlenirim, önemli değil gibi şeyler söylüyordu. Ve ilk kurşunu ona sıkan kişi Ser- Sergen değil Çağatay oldu. Ve böylelikle ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Bu sezon daha başlamadan bile bu denli resleşmeler gerçekten özlemişiz. Monoton, iğrenç bir sezondan çıkıp gerçekten iyi yemeklerin yapıldığı ve gergin bir sezona girmek açıkçası beni birazcık rahatlattı. Arkadaşım sen All Star hakkında ne düşünüyorsun? Sence heyecanlı geçecek mi? Yorumlarda yazabilirsin. MasterChef Allstar'ın ilk takım dokunulmazlığını kazanacak olan takım bence net bir şekilde maviler olacak. Çünkü Çağatay hem çok kabiliyetli ve kaptanlık yeteneği olan birisi. Hem de aylardır burada yarışıyor. Eli çok sıcak. Bu mavi takıma büyük bir avantaj sağlayacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen bu hafta mavileri mi kırmızıları mı tutuyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.